Herkese günler diliyorum. Merhabalar. Bugün soru çözümüyle karşınızdayım. Yani ne demiştim? Türkiye'de yer şekilleri ünitesi. Yani bizim ders notumuzda ikinci üniteyi bitirdik çok şükür. Ve artık onunla ilgili soru çözmeye geldi. Eğer birinci soru çözümünü dinlemişsinizdir diyeceğim. Tabii ki dinlediniz. Orada ne yapmıştık? Ufak bir tekrar yaptık, sonra soru çözümü. Soru çözümünde 4 ya da 5 tane soru oluyor ama biz basit bir soru çözümü yapmıyoruz. Aslında bir tekrar mantığıyla soru çözümü. Haliyle ne istiyorum? Tüm dersleri dinledin, notlarını aldın. Gel güzel bir tekrar yapıp öyle yeni bir üniteye geçelim beraber. Karşımda başlığın duruyor ve böyle başlamıştık. Hani kısa bir özetini yapalım. Biz 4, 5, 6 video çektik. Acaba hani ne işledik, o önemli dokunuşları bir daha hatırlayalım. Mesela bu sayfada neyi hatırlaman gerekiyordu? Levhaları. Türkiye neredeydi? Anadolu levhasındaydı. Bizi sıkıştıran levhalar kimdi? Afrika, Arabistan ve Avrasya levhaları diye geçiyordu. Kuzey ve güneyden sıkıştığı için doğu batı doğrultulu dağlar olmuştu hatta. Jeolojik zamanların hem Roma rakamı ya da rakamlı isimleri bazen bu Roma rakamı olarak da veriliyor 1, 2, 3 diye. Öğrencilerin bir de yabancı adını hatırlaman lazım. Yani Paleozoik kelimesinin eski bir zamana gönderme yaptığını, ikinci jeolojik zamanın adının Mezozoik olduğunu, üçüncü jeolojik zamanın kendi içinde iki dönem olduğunu, bir tanesinin adının tersiyer, diğerinin kuaterner olduğunu hatırlamanız gerekiyordu. Hatırladın mı bu haritayı? Bu turuncu renkler neydi? Masif arazi, yaşlı, temel araziler, oturmuş yerler. Genelde buralarda deprem tehdidi az oluyor. Sonrasında kırılmış olan örnekler var demiştik. Şu önemli bilgiyi mesela ben ders anlatırken değinmedim çünkü daha hazır değildin. Ama artık tüm ünite bitti, artık hazırsın. Yani öğrencilerim baksana 3 tane kritik soru tarzı var. Sence genç bir ülkeysek o zaman deprem tehdidi mi yaşıyorsun? Evet. Sence genç bir ülkeysek, sıkıştırılmışsak bizim ülkede genelde bu yüzden mi dağlar doğu batı yönlüydü? Evet. O yüzden bu cümleleri hatırla. Sıcak su kaynaklarının görülebiliyor olması, volkanik arazilerin görülebiliyor olması hep bu levha hareketleriyle mi bağlantılı? Kırık hat olmayla mı bağlantılıydı? Kesinlikle dostlar. Peki ilerleyelim. Hani vurguları hatırlayın. 3 çeşit taş grubu vardı. Demiştim ki size özel olarak taşları sormaz. Yani öğrencilerin böyle başlıklara baktığında ya da kitabı incelediğinde Allah'ım bu kayaçlar anlatıyor galiba bu hoca işi bilmiyor değil. Bu hoca işi çok iyi biliyor. Nerede ne anlatacağını biliyor. Her şey sana lazım ama her şeyin bir açıklaması var. O yüzden iyi dinle demiştim. Bu kayaçlar grubunu dinlemelisin ki derslerde gördün ki ara ara buralara ne yaptım? Atıflar yaptım. Yani coğrafyada bu taş grubu isimlerini duyman ve mantığını hatırlaman gerekiyordu.
İç kuvvet vardı, bir de dış kuvvet vardı. Demiştim ki test tekniğinde bunlar ne yapıyordu? Birbirleriyle kıyas ediliyordu. Hangisi iç kuvvet oluşumu değildir, hangisi dış kuvvet oluşumu değildir tarzında. O yüzden neyin iç kuvvet, neyin dış kuvvet olduğunu iyi hatırla. İç kuvvetler gücünü genelde magmadan alıyordu ve isimleri orojenez yani dağ oluşumu, epirojenez kıta oluşumu diye çevrilir böyle MEB kaynaklarında ama bizim KPSS zihnimizde toptan yükselme ya da alçalma. Ama bu yükselme alçalma yavaş yavaş mı oluyordu? Evet demiştim. Volkanizma, bir de deprem vardı. Bunlara coğrafyada iç kuvvet oluşumları deniyordu. Orojenez sonucunda kıvrım kırık dağları oluyordu. Bizim ülkede kıvrım dağları daha çoktu. Bu dağlar tersiyer döneminde oluşmuştu. Epirojenez toptan yükselme demekti. En kritik sorulardan biri. Biz tersiyerin sonu kuaternerin başında yükselmiştik. Bu yüzden yüksekte çok düzlükler oluşmuştu. Biz o düzlüklere ilerleyen derslerde plato demiştik. Yani bu cümleleri böyle hatırlamam benim için çok kıymetli. Bu haritayı yut demiştim sana. Volkan sorularında çok geliyor. Volkanik arazileri gör. Volkanik dağların nerede olduğunu bil. Volkanik dağların isimleriyle tanış demiştik. Ve bunları biz beraber derslerimizin ilerleyen anlarında hep çalışmıştık. Koyu yerler neydi? 7 büyüklüğü üzerinde deprem tehdidi olan yerlerdi. Yani o sarı yerlerde 7 büyüklüğünde deprem olmuyordu. 3 büyüklüğünde, 2 büyüklüğünde depremler oluyordu. Daha düşük. O yüzden can mal kaybı daha az oluyordu demiştik. Sonra öğrencilerim hatırladı mı başlığı? Dağlar, ovalar, platolara özel değindik. Özellikle bu özel değinme esnasında şu sayfa çok kıymetliydi. Buradan çok soru geliyor. Dağlar kıyıya paralelse test tekniğinde ne olur? Akdeniz, Karadeniz. Dağlar kıyıya dikse ne olur? Kıyı Ege ya da diğer adıyla Batı Anadolu demiştik. Peki öğrencilerim sonra ne yaptık? Sonra öğrencilerim ovalar ve platolara değindik. Önce platoları anlattım, sonra ovaları. Haliyle platolar haritası şuradaydı dostlar. Platolar haritasını iyi bileceksin. Plato isimlerini iyi çalışacaksın. Mantığını öğreneceksin demiştik. Ovalar olarak da tektonik, karstik ve ana başlık olarak başka ne vardı dostlarım? Meşhur delta ovaları var. Delta ovaları kıyıdaydı, diğerleri iç kesimdeydi. Sonra dış kuvvetlere değindik. En önemlisi akarsu olduğu için akarsu üzerinde biraz daha yoğunlaştık. Sonra rüzgarla buzula, karstik şekiller ve dalga akıntılara değindik. Akarsular özellikle Türkiye dağlık engebeli bir ülke olduğu için genelde aşındırma şekilleri bir tık daha baskın dedik. Sonra biriktirme şekilleri geliyor dedik. İsimleri, mantığını hep hatırlayın diye vurguladık. Örnekler verdik, harita çalışması yaptık.
Rüzgar genelde bizim ülkede kurak, yarı kurak yerlerde, yani yıllık yağışın az olduğu, 500 milimetrenin altında yağış alan yerlerde, orman fakiri olan yerlerde daha baskın olduğunu, buzulay şekillerin özellikle yüksek dağlarda, bu yüksek dağlardan birileri 2000 ile 3000 arasındaydı. Buzullaşma döneminde, yani iklimlerin soğuduğu kuaterner döneminde etkilenen dağlardı bunlar. Ama güncel buzullar halen, halen etkilenenlerdi demiştim. Karstik şekiller deyince aklıma 3 taş gelecekti. Artık bu oturdu diye düşünüyorum. Kalker, kireç taşı, jips, alçı taşı, kaya tozu. Bu üçlüye ne deniyordu? Karstik arazi. Karstik arazide oluşan şekiller diye bir başlık vardı. Çok tembihledim. Karstik şekillere iç kuvvet demeyeceksin. O bir dış kuvvet diyeceksin. Ve gördüğünüz tüm hani başlıklar karstik aşındırmaya da biriktirme şekillerine ait örneklerdi. Ve hepsini böyle teker teker açıp size mantığını verdim. Ve işin finalinde dalga ve akıntılara değindik. Dalga güçlüyse, yani kıyı yönü derinse, kıta sahanlığı darsa, falez gibi, aşının düzlüğü gibi şekiller oluştururken sığ yerlerde, yani kıta sahanlığının geniş olduğu yerlerde kıyı oku, kıyı kordonu, lagün, tombolo gibi dalga birikim şekilleri oluyor dedik. Böyle cümleler öğrettim. Haritada nerede en iyi örnekler ve kıyı tipleriyle final yaptım. Bizim ülkede mercanlı kıyının, Watt kıyı tipinin, Fjord Skyer'in olmadığını, tartışmalı bir Haliçli kıyı var biliyorsunuz. Hani Türkiye'de var mı yok mu? Size böyle ÖSYM sorusunu hazırlayan hocaya tesadüfen sorduğumu denk geldi. Mesela ben o hocamın o soruyu sorduğunu bilmiyordum tabii ki. Tamamen üniversite hocam olduğu için ona bir danışmıştım ve bir baktım yani aslında soruyu hazırlayan kişi kendisiymiş. Ve bu yüzden öğrencilerim net bilgiyi size aktarmaya çalıştım. Yani o ilgili soru 2018'de 2020 arası hatırlıyorum. O dönemlerde hazırlanmıştı. Haliyle öğrencilerim o ilgili soruda da aslında bazı kıyı tiplerinin bizim ülkede Haliç'in alt başlığı olduğunu, hangi kıyı tipleriydi bunlar? Limanlı ya da Ria kıyı tipi gibi tiplerin aslında Haliç'in türleri olduğunu, Haliç'in bir ana başlık, Haliç'in aslında tek türü olmadığını, bazı alt başlıkları olduğunu söylemişti değerli hocamız. O bilgiyi de ben de size aktarmıştım ve artık böyle bilmek zorundayız çünkü referansımız o ÖSYM sorusu demiştim. İşte geldim soru çözümüne. Yani öğrencilerim minik bir özet yapmak istediğim, önemli dokunuşları bir daha hatırlatmak istedim. İnşallah ben bunu Eylül ayı içerisinde Instagram'da da yapmaya başlayacağım. Yani ara ara buluşacağım. Ben size bunları duyuracağım. Arkadaşlar umarım 3. video, 3 videoyu dinlemişsinizdir. Hadi gelin bir özet yapalım. Hadi gelin bir toparlayalım. Hadi gelin konuyla ilgili bir test çözelim. Yani bu sene biz beraberiz dostlarım. O yüzden hep Instagram adresimi, yani Alican Hoca KPSS Coğrafya adresini ve sürekli bizim YouTube kanalını eş güdümlü izlemenizi istiyoruz. Karşınızda öğrencilerim kaç tane soru varmış? 5 tane.
Peki güzel bir analiz yapalım mı? Sizler de güzel güzel böyle üstüne yazar mısınız? Ve size bir hani hoca olarak bu sorulara nasıl yaklaşmalısınız? Bir beraber irdeleyelim şimdi. Arkadaşlarım ilk soru ne istiyor? Ben sana 5 tane yer verdim. Klasik bir ÖSYM sorusu bu. ÖSYM buna benzer 2-3 kere soru sordu. Hangilerinde dağlık sahalar daha fazla yer kaplar? Kaç tane öncül istiyor? 2 tane. Şimdi hani bu üniversite öğrencisinin sorunun modunu anladın. Sorunun modu. 2 tane dağlık yer var. O zaman 3 tane ne var? Sade yer var. Peki artık sade demenin bizim testlerde ne demek olduğunu anladın. Ya bana plato ya bana ova vermiş. 3 tane ova ya da plato var. 2 tane dağlık yer var. Şimdi bunlar neresi ve burada hangi yer şekilleri var? Dostlarım şu çok önemli. Neredeyim? Bir neresi? Ya bir böyle bak yaklaşık bile bilmen benim için yeterli. Hocam bir valla Balıkesir, Çanakkale tarafları bak adını koyalım. Hocam iki neresi? Tuz Gölü'nün üst tarafı dostlarım coğrafyada Ankara'dır. O zaman burası Ankara. Hocam 3 neresi? 3 Mersin tarafları. Peki 4 neresi? Tam şu gördüğün böyle çıkıntı Şanlıurfa. O zaman burası Şanlıurfa. Ve 5 neresi dostlarım? Ya diyorsun burası tam böyle Rize'ye, Trabzon Rize'ye denk geliyor. Tamam. Şimdi konumuz yer şekilleri olduğu için burada hangi yer şekilleri var? Şimdi o çalışmayı yapalım. Öğrencilerim, coğrafyada Güney Marmara, yani şu maviyle çektiğim çizgi ağırlıklı olarak ovalar ağırlıklıdır. Yani hocam orası Balıkesir. Balıkesir'in ilçeleri var orada. Balıkesir ilçeleri nasıl yerlerdir? Ağırlıklı ova yerlerdir. O zaman aradığım yer bu değil. Peki tam Tuz Gölü'nün sol tarafında kim vardı? Dostlarım benim çarpı attığım yeri iyi bilmelisin. Orası tam Haymana Platosu. Hatırla, tam onun yanında da yani hemen altında sol tarafta da Cihanbeyli Platosu vardı. O yüzden bu çok klasiktir. Tuz Gölü'nün böyle biraz kuzey batısını boyadığı an Haymana Platosu. O zaman yine sade aradığım bu değil. Hocam 3 numara kim? Böyle farklı renklerle gösterelim. 3 numara Bolkar Dağları. Burası tam bir dağ. Bolkar Dağları. Hemen biraz ilerisinde de Aladağlar vardı. Bolkar Aladağlar. Kim bunlar? Toros Dağları'ndan, Akdeniz Toros Dağları'ndan dağ isimleri. Ya da hatırla. Torosların sol tarafına Batı Toroslar, bu tarafa Orta Toroslar. Orta Toroslar Dağları'ndan dağ isimleri. Kıvrım mıydı? Kıvrım. Yüksek dağlardan bir örnek midir? Evet. O zaman burası dağlık dostlar, aradığım biri bu.
Hocam 4 ne hatırlayalım? Şanlıurfa'da renk sahile dokunursa ovalar vardı. Cihanbeyli diyorum. Hemen düzelteceğim. Ceylanpınar, Akçakale, Suruç, böyle yerler Şanlıurfa'nın güneyine denk geliyor ve genelde ovalık arazi. Ama bir tık içerisini boyuyorsa test tekniği burası Şanlıurfa Platosu. O zaman Şanlıurfa Platosu yine sade. E peki 5 neresi? Bak sahili boyamamış, bir tık içeriği boyamış. Sen de diyeceksin ki bir tık içerisi Doğu Karadeniz dağları diye biliniyor. Ayrıntı da hatırlayın Rize Kaçkar'ın, Artvin Karçal'ın, Giresun dağları gibi böyle özelde 4-5 tane orada dağ var. O meşhur dağları kastediyor. O zaman öğrencilerim dağlık yerler neresiymiş? 3 ile 5 imiş. Ama önemli olan benim için neydi işte bu soru çözümleri neden koydum? Detaylı analiz yapalım diye. Demek ki diğerlerinin de neresi olduğunu bilmen soruyu %100 çözmen için çok çok önemli. Umarım not almışsındır. Yani cevabım 3 ile 5 olmalı. Var mı öyle bir seçenek eğer hani bir hata yapmamışsak? Var tabii ki. Geldim 2'ye. Hocam aşağıdaki ovalardan 5 tane ova vermiş. Ova yer eşleştirmesi. ÖSYM bazen böyle de yaptı. Bazen ne yaptı? Ova tür eşleştirmesi yaptı. Dedi ki bu ova tektonik midir? Bu ova karstik midir? Bazen böyle sorularda geldi. Ki soru bankalarımda böyle örnekler var. Peki ne yanlış? 1 numara Akhisar Ovası mı? Dostlarım burada biraz detay verdim ki öğrenin. Çünkü bunları hep çalıştık. Yine çalışacağız. Akhisar nerede? Herkes biliyor mu genel kültür olarak? Duymuşluğunuz var mıdır? Mesela ben biraz futbola ilgili olduğum için de biraz biliyorum. Bunlar biliyorsunuz böyle takım, futbol takım isimleri. Akhisar Spor bir ara Süper Lig'deydi. Bir ara çıktı sonra bir daha düştü. Manisa Akhisar. O zaman burası Manisa. Sana diyor ki sence 1 numara Manisa mıdır? Öğrencilerim ben de diyorum ki evet. Çünkü İzmir'in arkası Manisa'dır. Haliyle burada Bakırçay, Gediz gibi grabenler vardır ve grabenin içine kurulmuş bir tektonik ovadır. O zaman eşleştirme doğru, adını da verelim tektonik ova. 2 numara Adapazarı mıdır? Dostlarım 2 numara hani biraz kırmızı alanı biraz ben öyle istedim. Genelde bazen dizgiciler böyle küçük nokta bırakıyor. Ben biraz büyüt dedim. Evet burası biraz Kocaeli'den de pay almış ama doğru bir yerde Adapazarı. Adapazarı derslerimde nerede geçti hatırlıyor musun? Adapazarı çeşit olarak tektonik ovadır. Ama bu akarsu biriktirme şekillerini çalışırken oraya özel değindim. Aslında o aynı zamanda bir taban seviyesi ovasıdır. Taban seviyesi ovası demiştim. Tektonik ova diyebilirsin. 2 numaralı yer doğru bir yer çünkü Sakarya'nın merkezi burası. Ve haritada 2 numara Sakarya'ya denk geliyor. Sakarya Kocaeli'den pay almış.
3 numara Zile Ovası mıdır diyor. Dostlarım adı geçti diye hatırlıyorum. Zile Tokat'ın bir ilçesi. Hatta böyle derste bazen bir şeyi hatırlıyorsam söylüyorum. Zile deyince benim aklıma pekmez geliyor. Zile pekmezi. Böyle kulakları çınlasın, üniversitede hocamız Zileliydi ve böyle överdi överdi. Bir ara gidip satın almıştım. Nasıl bir şey diye. Malumunuz pekmez genelde sıvı yağ. Bu biraz katımsı, helva modunda böyle bir pekmez. Yine tavsiye ederim, böyle şifadır, güzeldir. Özellikle biz hoca ve öğrenciler için enerji her zaman almamız gereken bir ihtiyaç.
Bence de.
Soru. <laughs> Etrafı bence de diyor. Peki Zile 3 numaralı yer mi? Hayır. Dostlarım 3 numaralı yer sahil. Sahillerde genelde bizim ülkede delta ovaları olur. O zaman 3 numara Zile Delta Ovası mı? Hayır. 3 numara Samsun. Samsun'daki meşhur Delta Ova'nın adı Bafra Delta Ovası. Çünkü o hemen Sinop'un yanındaki. Sinop'un yanındaki deltanın adı Bafra Delta Ovası'ydı. E peki hocam Tokat nerede? Dostlarım Tokat Samsun arka tarafında. Yani bu 3 şöyle farklı bir renkle göstereyim. 3 Roma rakamının olduğu yerler denk gelmeli. Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde bir tektonik ovadır Zile Ovası ama yeri orası değil işte. Mavi olan yer. O zaman cevabım bu. Hocam 4 numara Adana Çukurova mı? Hatırlayalım lütfen çünkü tekrar yapmanın derdindeyiz. Amacım öyle 2 dakikada soru çözüp ne güzel çözdüm, görüyor musunuz çok iyi biliyorum demek değil. Analiz edelim, yavaş yavaş gidelim. Adana Çukurova. O bir delta ovası. Peki yeri doğru mu? Doğru. Çünkü Seyhan ve Ceyhan akarsuları gelirdi. Adana şehir merkezinde kapsayan sahada güzel bir delta ovası oluşturuyordu. Hatta Türkiye'mizin en büyük delta ovasıydı. Peki 5 numara kim? Erzincan. Erzincan Ovası Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde bulunduğu için o bir tektonik ovaydı hatırlarsanız. Peki Erzincan'ın yeri doğru mu? Doğru. Çünkü tam Erzincan şehir merkezinin olduğu yerleri paylaşmış. Genelde Erzincan der. Bazen Erzincan'ın meşhur bir ilçesi ÖSYM sorularında birkaç kere geldi. Erzincan Tercan der. Erzincan, Tercan, Erzincan haliyle tektonik ovalarda Erzincan il sınırları adına sorulan sorular oluyor. O yüzden öğrencilerim bunu da aldım. E biz yanlışı arıyorduk. Zaten bulmuştuk. Cevap Ceyhan. Bu tarafa kayıyorum. Derslerimde öğrettiğim klasik bir soru tarzı. Bunlar hep ÖSYM sorularından devşirme. Yani aldığım ÖSYM sorusunu ben farklı bir moda çevirdim. Dış kuvvetler etkili olmamıştır. Dostlarım işte artık düşünebiliyorsun benim gibi değil mi? Alican hocam bir şey dış kuvvet değilse o zaman iç kuvvettir. Bak daha soruyu okumadım ben. Gerçekten bakmadım daha. O zaman ya bana orojenez soruyor, ya epirojenezle ilgili bir seçenek olmalı, ya deprem ya volkanizma. Bunlarla ilgili kavramlar aramalıyım.
O zaman dış kuvvetler akarsu, rüzgar, buzul, dalga, akıntı, karstik şekiller. O zaman bunlardan olmamalı. Çünkü dış kuvvet olmasın diyor. Peki peri bacaları bak. Zihin nasıl çalışacak öğrencinin adını koyabilmelisin. Yanına yazmanı rica ediyorum. Peri bacaları. Alican Hoca peri bacaları nerede anlattı? Akarsu aşındırma şekilleri. Dedi ki sel, selinti suları geldi, eğimli arazide akışa geçti. Eğimli arazinin bulunduğu ortamda orman örtüsü yoktu. Hız kazandı ve tüf taşını, volkanik tüf taşını güzel güzel aşındırdı. Ve andezit, bazalt, sert kayaçlar şapka olarak kaldı. Akarsu aşındırma. O zaman akarsu aşındırma ise dış kuvvet. O zaman D diyorum izninizle. Hocam traverten, zihin nasıl çalışacak? Traverten adını koy, başlığın adını koy. Karstik birikim şekli. Alican Hoca çok söyledi. Karstik birikim şekilleri dış kuvvettir. İç kuvvet demeyeceksin demiştim. Hocam A yatan lagünü. Sanki dersin bir anında ben ak yatanda demiştim. İki tane var. Adana Çukurova'da A yatan da var, ak yatan da var. Böyle isimler benziyor diye karıştırmayın. Hocam A yatan nerede o zaman? Adana'da. Lagün ne? Dalga biriktirme. Dalga dış kuvvet. Hocam Göynük nerede? Antalya'da. Böyle gitmek de nasip olmuştu. Burayı gezmiştim ben. Göynük Kanyon Vadisi. Zihin nasıl çalışacak? Vadi, vadi çeşitleri vardı. Çentik Vadi, Kanyon Vadi, Öğrencilerim asimetrik vadi, Boğaz Vadi, yani akarsu aşındırma, dış kuvvet. Hani iç kuvvet o zaman? Bakırçay grebeni, Horst Graben, kırıklı sistemle ilgili kavramlar. Kırıklı sistem, kıvrılma, kırılma olayının ana başlığı neydi? Orojenik hareket ya da diğer adıyla orojenez. O zaman diyeceksin ki Bakırçay Grebeni biliyorum Ege'de. Bakırçay Grebeni haritada hemen hemen şuraya denk geliyor dostlar. Ve coğrafyada o kırılma sonucu çökmüş yer, yani bir iç kuvvet. O zaman ben doğru cevabın Edirne olduğunu söylüyorum. Peki güzel güzel gidiyoruz. Son iki soru. Ben sana 5 tane yer verdim diyor. Enine kıyı tipi hangisidir diyor. Bize hatırlayalım. Enine kıyı tipi. Lütfen dağlar kıyıya dik olsun. Girintili çıkıntılı kıyılar olsun. Ada, yarımada, koy, körfez sayısı çok olsun. Peki Türkiye'de neredeydi o? Balıkesir, şöyle biraz kalemi incelteyim. Balıkesir Edremit'ten, Aydın'a kadar olan sahil şeridine enine kıyı tipi denirdi. O yüzden öğrencilerim 2 numara o zaman enine kıyı tipi. Peki diğerleri? Çünkü muhtemelen ben diğerlerini gelişi güzel vermemişimdir. Hep arkasında bir mantık vardır yaptığımız seçeneklerin. 1 numara. Çanakkale Boğazı. Çanakkale Boğazı Riya kıyı tipiydi. Peki 3 numara. Finike Kaş kıyıları. Finike, Demre, Kaş tarafları ne diye sayılıyordu Antalya'nın o tarafı? Dalmaçya kıyı tipi. Peki bu tarafa bakıyorum. 4 Zonguldak Bartın, 5 Trabzon Rize. Buralar ne oluyordu dostlarım? Boyuna kıyı tipi. Çünkü dağlar kıyıya paralelse sade kıyılar oluyordu. O kıyılara boyuna deniyordu. O zaman neden cevap B? Çünkü kıyı Ege'yi arayacaktın. Peki geldim son soruya. Klasik bir ÖSYM sorusu. ÖSYM böyle soru sordu birkaç kere. Verdi 3-4 tane madde ve dedi ki sence bunlar hangi jeolojik zamanda oluşmuştur? Ya da bazen şöyle yaptı. Cümlenin yanına zamanı da verdi. Yani Anadolu'nun toptan yükselmesi şu jeolojik zamanda olmuştur. Doğru mu yanlış mı dedi. Biz bu sefer 3 tane ortak nokta istiyoruz. Anadolu toptan yükselmiş. Toptan yükselmenin adı epirojenik hareket. Ege Denizi oluşmuş. Ege Denizi yok muydu önce? Yoktu. Egeit karası vardı. Akdeniz fazla sularını alıp oraya getirdi çökme yaşandıktan sonra. O zaman öğren diyorum, tamam anladım. İstanbul Çanakkale Boğazı eskiden akarsu vadisiydi. Sonra epirojenik hareketin etkisiyle Boğazlar Marmara Denizi oluştu. Şimdi soru, bu hikayeler ne zaman olmuştu? Kuaterner. Kuaterner kim? 3. Jeolojik zamanın ikinci dönemi. O zaman Kuaterner benim aradığım cevap. Şimdi çok hızlı bir tekrar yapalım mı? Prekambriyen Türkiye'de bu jeolojik zamanda bir şey olmuş muydu? Hayır. Hocam Paleozoik dönemde ne olmuştu? Hani buraya ne yazsaydı ben Paleozoik dönem diyecektim. Taş kömürüne atıf yapsaydı, masif arazilere atıf yapsaydı gidebilirdin. Peki ne olsaydı buradan Mesozoik diyecektik? Su altı volkanizmasına atıf yapsaydı, hazırlık dönemi deseydi, Tetis denizi yavaş yavaş doluyor deseydi, tortullaşıyor deseydi Mesozoik diyecektim. Peki ne olsaydı ben buraya tersiyer diyecektim? Lignit kömürüne çok atıf yapıyoruz. Lignite vurgu yapacaktı. Kıvrım dağları olan bu Toroslara, Kuzey Anadolu dağlarına atıf yapacaktı. Volkanik dağlara atıf yapacaktı. Yani bu jeolojik zamanda bunlar olmuştu çünkü. O yüzden tersiyer denecekti. Ama işte dememiş. Bunları söylemiş. Bunları söylediği için ben de cevaba ne dedim? Kuaterner. İşte güzel bir soru çözümü ve mini bir özet. Coğrafya tekrar edile edile öğrenilen bir derstir.
Hani her hocanın bir yoğurt işi, bir tarzı vardır. Ben böyle çok böyle klasik küçük kodlamalar ya da böyle bak sana öyle bir şey söyleyeceğim ki 3 cümle kuracağım, tüm konuyu anlatacağım. Ben buna inanan bir hoca değilim. Emek vermesi gerektiğini düşünüyorum coğrafyada full çıkarmak isteyen öğrencilerin. İşte ben de o yolu göstermeye çalışıyorum naizane. Öğrencilerim diğer buluşmada ne yapıyoruz? Yeni bir ünite. Ünitemizin adı ne? Ders notunun akışıyla gittiğimi söylemiştim. Türkiye iklimi. O zaman gelin bu sefer iklimle ilgili gelebilecek bir soru tarzını öğrenmeye, full çıkarmaya, kaçırmamaya gayret edelim. Temelleri yine gel beraber sağlam bir şekilde atalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.